Çekildi bak silahlar, sokaklarda ölüm var. Dinlediğin rhyme'larımı döndür döndür başa sar. Masum çocuk çabalar, ölü diri zamanda. Punchlarımı saymak için tutulmuş bir defter dar. Kimi dinler etkilenen dilimdeki rhyme'ı. Takip edilmiyorum diye gözlerinde kaygı. Dönemedin hala rap'e, yaratıyorsun algı. Rejisör mic başında, duymalısın saygı. Fazla atma yüksekten, öldü oğlum martılar. Sözlerini görene kadar seni rapçi sandılar. Rap çıktı yayından, etraf şimdi karnaval. Çin malı sanki moruk, çakma MC kolpalar. Biraz sert gelebilir, battle benim konumum. Dış görünüşün normal ama beyninde var sorunun. Dilimdeki mermiden çelik yelekle korunun. Gecelik fiyatın ucuzmuş, para verdim soyunun. Niye sustun iblis? Boşluklara kin mi kustun? Niye pustun iblis? Kadavraymış en iyi dostun. Niye sustun iblis? Boşluklara kin mi kustun? Niye pustun iblis? Kadavraymış en iyi dostun. Niye sustun iblis? Boşluklara kin mi kustun? Niye pustun iblis? Kadavraymış en iyi dostun. Niye sustun iblis? Boşluklara kin mi kustun? Niye pustun iblis? Kadavraymış en iyi dostun. Operasyon battle ve dilim rapte neşter. Bu yazılan diss değil, sakin olun gençler. Gel der tut ger, sonra yatakta ses ver. Karışla ölçemezsin moruk, sana lazım cetvel. Sakin ol bir yavaşla, düşersin dik yamaçtan. Rejisör tek amaçla çıkarım oğlum savaştan. Tedavi görmeli beynim, zihni raple ilaçla. İçeride ya da dışarıda düşünceniz imajlan. Yaptığınız hep dedikodu, kaçıyordu ipin ucu ucu bucu gözükmüyor başı sonu. Huyu suyu derin kuyu, dibi kuru tuzu kuru. Rengi flu punchlarımda onun suçu. Bir ileri iki geri, cinleri perileri ağlıyordu birileri, kurumuştu derileri. Eli beli şaibeli iki deli gelemedi, sevemedi kara kedi, çekilmiyor geceleri. Ot başında keneleri yaşıyorlar genel evi. Rot başında siren sesi, yeni tedbir genelgesi. Al dütü köttür, rap hip hop kültür. Işıkları söndür, ölmesi gerekense popüler kültür. Niye sustun iblis? Boşluklara kin mi kustun? Niye pustun iblis? Kadavraymış en iyi dostun. Niye sustun iblis? Boşluklara kin mi kustun? Niye pustun iblis? Kadavraymış en iyi dostun. Niye sustun iblis? Boşluklara kin mi kustun? Niye pustun iblis? Kadavraymış en iyi dostun. Niye sustun iblis? Boşluklara kin mi kustun? Niye pustun iblis? Kadavraymış en iyi dostun.